Yeni videoya hoş geldiniz. Sen de hoş geldin zombi. Bu zombi için tam dört saat uğraştım. Evet, şimdi size olanları anlatıyorum. Biraz önce kit aldım. Saat şu an burada gördüğünüz gibi sabahın dört elli dokuzu. Öncelikle bir arkadaş eyvallah dedik. Sponsorumuzu aldık. Ee, sponsor tagın ismi, kimse sponsor olmadı. Kendi cebimden aldım. <clears throat> It's time yirmi yapalım. Ee, fly sınırsız mı artık? Aynen. Bu güzel oldu. Sırf fly için para ver alıyordum. <clears throat> Ee, Jozo yetmiş altı gün bağışladı bize sağ olsun. Ben köylü farm yapmayı planlıyorum. Bu bölüm birazcık anlatacağım. Bir önceki bölümü yanlışlıkla sildim. Bir daha da geri yüklemeye uğraşmadım. Ee, bir önceki bölümde anlattım. Size otomatik farmları anlatmaya çalıştım. İşte bildiğiniz tarla yapıyorsunuz. Kakaoyu dikiyorsunuz. Çiftçi topluyor. Kaktüsü anlattım. Şurada birazcık araya ip koyup yapabilirsiniz gibisinden. İp kum, ip kum ama ip almak çok masraflı oluyor. O yüzden şu arka taraftan araya bir blok atarak üst kata kum ve devam ettim. <clears throat> Buraya da şeker kamışı yaptım. Yan tarafına da devam edeceğim yavaş yavaş farmlar yapmaya. Şimdi biz sponsorumuzu aldık. Neydi? Slash hediye sponsor yazarsak bize ne verdi? iki buçuk milyon para, iki iron golem, iki zombi, bir blaze, bir gardiyan, kasa anahtarları falan filan. Şimdi bunları yerleştirelim. Slash isco. Demin söylediğim Juzo. İnşallah doğru okuyorumdur. Juzo. Şu sohbeti birazcık küçülteyim. Ufak bir, Allah korktum lan. Ufak bir bağış yaptı bize. Zaten şuradan bir, Allah çok fazla ses geliyordur. Ayarlar, ses, sesi biraz kısayım. Kulaklar, dost, düşman canlılar. Ben sizden planlıyordum gardiyan almayı da. Sağ olsun o önden hediye etti. Oo, lapis dolmuş. Buralar hep lapis taştığına göre onlara da bakacağım.
Şuraya bir gardiyan ekledim. İki tane de blaze spawner vermişti sağ olsun. Şimdi bizim iki tane zombi piglinimiz var. Şöyle eklesek burada direkt ölecekler. İki tane blaze'imiz var. Onları da nasıl yapalım? Şöyle ekleyelim. Direkt ölüyorlar zaten. Gardiyanı suya koymamız gerekiyor. Onu da şöyle koydum. Ve iki tane de Iron Golem. Burada aynen doğup direkten çiftçi tarafından öldürüyorlar. Bu benim yan çarım. Bunlar A F K kalıyorlar. Evet, bize hayırlı olsun. Sınırsız fly. Sınırsız değil de işte bir ay bitene kadar artık. Şu anahtarlarımızı açalım. Slash warp kasa.
Kasalara hoş geldin.
Kasalara hoş geldin. Melonya kasası. Nerede? Melonya. Ne çıkıyormuş içinden? Spawnerlar var. Yumurtalar var. Bir hafta V I P, bir hafta M V I P falan. Bakalım çıkacak. on sekiz tane netherite çıktı ve netherite kazma çıktı bir tane. Servet üç. Ben verimlilik altı kazma aldım editten. Şimdi elmas kasası. Nerede bu elmas kasası? Burada. Bunda ne varmış? Aşağı yukarı şu fena çıksa güzel olur da. Elytra çıktı. <laughs> Elytra'sından ben bugün buldum. Ent'e de gezdim. End gezisi de yaptıydım ama çöp oldu. Videoyu sildim yanlışlıkla. Şimdi arka arkaya şu kasaları açalım. Ta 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 ta. Bir sürü uçuş hakkı verecek şimdi bize de ondan ne olacak bilmiyorum. Ee, event kasasını arka arkaya açalım. Bu kadar. Kazma varmış bir daha. Servet üç. Bunları artık bizden başka yeni başlayan olur mu bilmiyorum da yeni başlayanlara veririz. Slash görevleri yaptım. Ee, bu görevlerde en sonlarda bir zombi öldürmemi istiyordu. Adada zombi doğmadığı için para kasıp bir nokta iki milyona zombi spawner aldım. Onu teslim ettim. İkinci görevin en sonunda da iskelet öldürmemi istiyordu. En sonunda bitirdim. Üçüncü görev serisine başladım. Elma toplaymış. Kabul edelim. Ben onu ağaç toplarken yapacağım. Ben burada da uçmaya çalışıyorum. Şimdi şunları bir adaya götürelim. Biz bu
Adana hoş geldin.
adamı hoş buldum. Öncelikle şu çiftçiyi bir geliştirelim. yedi, sekiz, dokuz, on.
Artık kapasitesi bir milyon. Şimdi bunun otomatik satabilmesi için otomatik hasat aktif, otomatik öldürme aktif, otomatik satma açık. Buradaki baksana beş saat fly süresi gelmiş şeyine. Keşke onları tüy olarak verseydi de yeni başlayanlara falan verirdik. Böyle şuradan alalım. Yere atalım şunları. Bir çiftçinin envanterine gitsin. Şimdi slash çiftçi. Ee, slotlar artık bir milyon oldu. Bu slot bir milyona vardığında, yani fullendiğinde otomatik satıyormuş. Ben dakikası falan vardır, ona öyle satıyordur diye düşünüyordum ama öyle değilmiş. Slotta olduğunda satıyormuş. Zaten bayağı kazıyorlar burada. Bunlar falan doldu artık. Bunları bol bol satarız. Ee, gelelim köylüye. Serverda köylü var ama sanırsam limit var. Mesela tavuk var. Ben tavukları iç içe koyduydum. yirmi beş olduğunda ölüyordu ama zaten sınır yirmi beşmiş. Yani ben bunları böyle iki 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 ayırdım yumurta biriksin diye. Ee, çünkü yumurta ile şey yapabiliyorsunuz, takas edebiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Şunları şuraya geçici olarak atayım. Şuradan bir slash çiftçi diyelim yine. Üstümüze biraz yumurta alalım. Sandığımıza koyalım. Bir sandıkta biriktiriyordum. Çiftçi. Tamam. Slash warp takas.
Takasa hoş geldin.
Takasa hoş buldum. Takasa geldiğinizde değerli takas var burada. Değerli takasa tıklıyorsunuz. on altı yumurtaya bir tane kaplumbağa yumurtası veriyor. Ben bundan geldim ilk başta böyle beş tane aldım. Ve gittim adaya yerleştirdim. Kaplumbağalar doğdu. Kaplumbağaları büyüttüm. Kaplumbağaları çiftleştirdim. Ama ne göreyim? Kaplumbağalar çiftleştikleri zaman yumurta vermiyorlar. Direkt yavru veriyorlar. O yüzden buraya gelip tek tek böyle yumurta kastım. Bu dördüncü gelişim falan herhalde. Ben şu yumurtaları komple bir çevirip devam edeceğim. Evet, bir önceki sattıklarımdan da var şurada. Ah be, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Biraz da biriktirirsem alırım. Şimdilik biz buradan iki tane köylü yumurtası alıyoruz. Teşekkürler. Slash is go deyip gidiyoruz.
Adana hoş geldin.
Adamı hoş bulduk. Normal yumurtaları yere atalım. Şimdi bizim köylülerin çiftleşebilmesi için adaya her geldiğinde şu yazmak saçma oldu.
Yatak ihtiyacımız var. Ve ufak bir mekan çevirmemize ihtiyaç var. Şimdi bu kadar yeter. Bir köylü ve iki köylü. Nereye gidiyorsun oraya Hüsamettin? Slash çiftçi. Buradan buğday alıp bunlara ekmek atayım. Artık bunlara ben bunu verince uyandıklarında kütüphaneci olurlar. Ve bakarız ne olduklarını. Öyle. Ben bunları çoğaltacağım. Burada yumurtalar çoğalmaya devam edecek ama kaplumbağaları kaldıracağım. Çünkü kaplumbağalar çiftleştiğiniz zaman direkt yavru veriyor. Ve en son almayı unutmayalım. Slash kit sponsor. Koruma beş beş bir şeyler veriyormuş. Oba. O ne? Oha. Cehennem kılıcı. Ben bilmiyordum böyle bir şey verdiğini. Bu ne? Kalkan mı? Kalkan. Her şey vermişsin ka kazma yok mu? Tırpan dediği ne acaba ya? Kazma. Çapa. Balta. Kürek. Yay. Kanat. Aha. Tamam, kanadımız olsun. Oha. Ben buraya ilk başta alsaymışım ya. Ne bileyim ben kitin böyle bir şey olduğunu. Koruma moruma yazınca dedim herhalde normal bir şey veriyor. Uuu, çok seksi oldum. Evet. Kapak fotoğrafını da buradan alırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.